iki bin on beş yılında lavanta ile ilgili e, araştırma çalışmalarına başladık. Tabii e, bunun yanında biz bu yapmış olduğumuz çalışmaları e, üreticimize, halkımıza duyurmak adına da e, yıllar itibariyle e, lavanta hasat döneminde tarla günü etkinlikleri düzenliyoruz. E, bu kapsamda da bu yıl altıncısını düzenleyeceğimiz e, Edirne e, Tarla Gün, Lavanta Tarla Günü etkinliklerini yine Karaağaç'ta burada görmüş olduğunuz e, Karaağaç'taki bahçemizde e, Lavanta Tarla Günü etkinliklerini düzenleyeceğiz. Bu kapsamda da e, başta üreticilerimiz olmak üzere e, tüm halkımızı da e, biz e, misafir etmek isteriz.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.